Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Enerji bir günden sizi selamlıyorum arkadaşlar. Bakın ben kızlarımı bıraktım, saat şu an ona geliyor. Evimin işini yaptım, süpürgemi çalıştırdım, o evi süpürüyor. Ben de mutfağa geçtim şu an. Akşam e, yağlı böyle sıçramalı yemek yapınca, hamburger yapınca buraları hep temizlemiştim. Şu yağdanlıklarımı falan hep makineye attım. Akşam da şunları yıkamıştım. Bunları kaldıracağım hep. Bakın dün akşam e, ocağımı bu pink e, şeyle, pastayla temizledim. Bu çok güzel temizliyor. Gerçekten tavsiye ederim size. Action'dan almıştım. Yenisini almam lazım. Şu da e, şeyi, süngeri. Bu da çok güzel temizliyor. Şu sert tarafı. E, lavaboları falan da güzel temizliyor. Bilginiz olsun. Tavsiye ederim yani bilmiyorsanız. Ama çoğu kişi zaten biliyor bunu artık. Bunları kaldırayım. Bakın dün akşam da aldığım gelen siparişim göstermiştim size ama yine tekrar göstereyim. Şöyle kızartmak için şey almıştım. Şu ince e, ucu sivri olandan. Bunlar çok iyi oluyor. E, bayağı da sağlam kaliteliymiş. Ek, e, Amazon'dan aldım, sipariş verdim. Yani böyle dandik bir şey değil, bayağı sert. E, kızartma falan yaptığımda deneyeceğim bakalım inşallah. E, göründüğü gibi de güzel işlemi vardır. Böyle köfte kızartma, şnitzel falan yapınca e, güzel olacağını düşünüyorum. Bu ucu sivri arkadaşlar. Şunun ucu sivri böyle. Bu ikincisi de şöyle bakın ucu böyle topak gibi e, yuvarlak şeklinde. Bu da güzel işlem görür gibi düşündüm. Yüksel buna göz koydu. Mangala e, kullanırım dedi ama ben bir kullanayım, eğer hoşuma giderse vermem. Ben bu iki tanesini on bir euroya sipariş verdim arkadaşlar. Bir de indirimdeydi. İkisini de aldım. Bence kalitesine göre fiyatı gayet uyguna geldi gibi geliyor bana. Ben beğendim. Bunları kaldıracağım şimdi güzelce yerlerini yerleştireyim. Sabah kek yemiştim. Şuralarımı da toplayayım. Kalsın. Şu yağdanlık şeylerim neyimi hep yıkamıştım. Şunları yerleştireyim ben. Yerini alsın. Temizce ne işimizi bitirelim. Bugün spagetti yapacağım. Kızlar spagetti istedi. Ee, bugün kolay yemek yapıyorum. Aa, bir de kek istediler. Soslu kek istediler. İnşallah yetiştirirsem onu da yapacağım. Şöyle hazır sos aldım. Kolay da spagetti ekmek aldım bir de gelirken. Böyle arkadaşlar, e, Thermomix'te yapacağım kekimi de zaten malzemem de var. E, gelince dışarı çıkacağım şimdi ben. Komşuyla, e, komşuyla buluşacağız. E, oradan geleyim kekimi falan yaparım. Yemeğim de zaten kolay. Yani rahatım bugün. Fazla da işim yok. Böyle günüm.
Bakar mısınız? Iy, fare tutmuş. Arkada da bakın avlıyor biri de. Şeyini almış avını. Gitmesini mi bekliyor? Ne yapıyor? Tih. Allah ne diyeyim sana. Hani göster bir. Şşt. Bak fare de orada yatıyor. Allah'ım iğrenç, kafasını koparmış bir de. Hii. Yiyor. Allah'ım. Tüylerim diken diken oldu. Tekrar eve geldim arkadaşlar. Eve çıkmadan kilere uğradım. Yukarıda sıvı yağ bitmiş. Sıvı yağ çıkardım kilerden. Sütüm de az kalmış. İki kutu kalmış. Sütümü de aldım. Lazım oluyor, bunları dolaba kaldırayım. Ee, fazlalıkları kilere aman balkondaki dolaba koyacağım. Sosum da var mı emin değildim. Ee, var mı yok mu diye, varmış. İyi bari kızların kekini de yapacağım şimdi. Termomiximi çalıştırayım. Şunları doldurayım başlarını. Şunları halledeyim. Yerine alsınlar. Makineyi boşaltmıştım zaten. Bunlar da yıkandı, güzel oldu. Sık sık yıkamak iyi oluyor. Şunlar böyle yağlanıyor falan. İyi olmuyor, sevmiyorum o zaman. <clears throat> Şunları doldurayım. Tuzu, karabiberi. Yağlarımı da doldurayım, halledeyim. Şu mutfak bezlerini de yıkamıştım. Şuraya serdim kurusunlar diye. Bayağı iş yaptım yani yine. Biraz da kiler odasını, eee apşıram kileri, kiler odası mı deniliyor? Orayı biraz toparlayacağım. Daha doğrusu toplu da biraz şöyle tozunu falan almak istiyorum. Temizleyeyim şuraları, şöyle toparlayayım. Şu süsüm de düştü, hala takılacak, bekliyor da beni. Şurayı da şöyle bir halledeyim, toparlayayım. Toplu zaten de dediğim gibi tozunu alacağım şu rafların. Ne zamandır yapmıyordum. Onları halledeyim. Ee, hepsini yerleştirdim. Tadam, bitti. En sevdiğim köşe. Çok güzel duruyor burası bence. Ben çok beğeniyorum. Bakın şu şişeleri de bir litrelik şişeleri e, sıvı yağları kullanması çok iyi oluyor. E, hem pratik, bir tanesini doldurun hemen bitiyor zaten. Büyük bir beş litrelik üç litrelikleri kullanmasını hiç sevmiyorum ben. Bir de ben bunları hiç atmıyorum arkadaşlar. E, bu sıvı yağların şişelerini. Kaldırıyorum bunu ben. E, kızartma falan yaptığımda kalan yağı bunun içine döküp öyle çöpe atıyorum. E, hani daha pratik oluyor. E, lavaboya dökmüş olmuyorum. Temiz oluyor. Şurada dibi kaldı biraz. Önceden kalan biraz sıvı yağ vardı. Bu da şurada kenarda dursun. Bunu önce kullanırım yemeklerde. O biter kaldırırım. Yani size de fikir olsun. Atmayın bunları. Böyle kalan sıvı yağ, kızartma yağlarını falan kötü olunca alıp şey yapabilirsiniz. İçine döküp öyle çöpe atabilirsiniz. Poşetle falan uğraşmanıza gerek yok. Lavaboyu da dökmeyin. Ee, biliyorsunuz lavaboyu çok pis ediyor bu. Tıkar, e, kirletir, pis yapar. O yüzden şöyle temiz olmak her zaman iyidir. Bunu kaldırayım ben. Burayı hallettim. Şunları da balkona kaldıracağım daha. Bunlar da çıksın aradan. Şuraya koyayım. Giderken balkona. Artık Kaldırırım. Balkona da insan çıkası gelmiyor, buz gibi. Bir tanesi dursun da onu kullanırım. Evet. Yemek yapılacak. Şimdi kekimi yapacağım. Şu Thermomix'imi çalıştırayım ben. Keki de yapayım, o da çıksın aradan. Malzemelerimi hazırladım arkadaşlar. Bakın hatta yapmaya başladım ben. İçine şimdi şu an şurada e, bütün e, malzemelerimi koydum. Sadece içinde şey yok. Ne adı? Un yok. Bir de kabartma tozu yok. E, elma, havuç, yumurta, sıvı yağ, e, yum, yumurtayı söyledim. Şekeri, çikolatasını ekledim. Hepsini şimdi bu güzelce şimdi bunları ezecek. Bakın bayağı ses çıkarıyor. Ve bitti. Bakın. Hepsini güzelce ezmiş. Şimdi devam ediyoruz. Ne geliyor? Ununu ekleyeceğim. Kabartma tozunu ekleyeceğim. Ondan sonra hazır kalıbımı alacağım. Fırına atacağım. Şimdi ben bunları da halledeyim. Hemen size dönüyorum. Kekimi aldım kalıbımı arkadaşlar. Bakın ilk defa keki şu spreyle deniyorum. Ben bunu yaptım mı hiç bilmiyorum da. Ee, yağlamadım. Yani şu e, spreyi sıkıyorsunuz. Yağ var içinde. E, yağlayıp e, unlamanıza gerek kalmıyor. Bir deneyeceğim bakalım. Galiba keki ilk defa yapacağım bununla. E, sıktım. İnşallah güzel düşer. E, fırınım da ayarlandı. yüz seksen derecede. Fırında bir güzelce temizlenmesi lazım. Onu fark ettim. Neyse bir tuşa bak, bir, e, tuşa bakar zaten temizlenmesi. Kekimi alamadım. Hı, tamam. Şimdi atalım. Bu güzelce pişsin. Hadi bakalım. Görüşürüz sonra. Saat on iki buçuk arkadaşlar. Ben hala bir şey yemedim. Son avokadom kalmış. Onu e, şimdi ezdim. Güzelce bir iki tane ekmek yapacağım kendime. Şöyle çekirdekli. Altına da Frischkäse süreceğim. E, acıktım bayağı bir. Kahve de yapıyorum şimdi. Kahvem de olsun. Güzelce kahvaltımı yapacağım. Çok acıktım. Normalde daha erken yiyordum ama bu sefer biraz geç oldu. Canım istemedi. E, avokado da kötü olmasın dedim. Hemen onu yaptım. Şimdi böyle bir ekmek hazırlayıp kendime kahvaltımı yapacağım. O arada da kekim pişiyor. Kahvem de oluyor. Ekmeği de yapalım hemen. Şimdi bana afiyet olsun arkadaşlar. Çok canım istedi şu an. Oturup güzelce ekmeğimi yiyeceğim. Kahvaltım hazır. Kekim pişti arkadaşlar. Az soğumasını bekliyorum. Bakalım. İnşallah güzel Çıkar. Çok merakla bekliyorum şimdi. Eğer fayda ederse bu, artık bunu kullanırım. Yani margarin sürekli sürmek, e, tereyağı sürmek masraflı oluyor. Şu e, pratik bir şekilde sıkıp çıkmış oluyor. Bakalım inşallah sonucu da güzel olur. Şimdi biraz e, ilk sıcağı, ay yandı elim, ilk sıcağı çıksın. Bir de bu normal diğer e, Google formundan biraz daha geniş. O yüzden biraz böyle az gibi oldu. Yani daha çok kabar, e, Google formda daha çok kabarık oluyordu. Bu biraz ondan büyük olduğu için biraz e, alçak oldu. Yani kabarmadığından değil, kabardı. Sadece formdan dolayı böyle oldu. Bakalım, şeyimi de çıkardım, formumu. Bunun içine alırım, durur. Ha, bir yandan da sosumu hazırlıyorum. Sosum da hazır olsun. Ee, beş yüz milim süt, bir de paket e, sos. Kıvam alana kadar karıştırıyoruz. Kaynasın, onun üstüne altını kapatacağım. Kenara alacağım. Bakın nasıl güzel çıktı. Hiç zorlama, pat diye düştü kekim. Güzel oldu. Arkadaşlar tavsiye ediyorum. Benden e, puanı aldı. Yani siz de alabilirsiniz. Ben bunu D M'den almıştım. Ama ne diyeyim kız? E, Lidl'dan almıştım. Siz de kullanabilirsiniz. Yani tavsiye ederim. Bakın kekimi de aldım şuraya. Biraz daha soğusun, ılık çünkü. Buharlanır yoksa kapak. Kekimiz hazır. Akşam kızlar güzelce yesinler. Sos daha olmadı. Altını kıstım biraz, altıya getirdim. Bu biraz daha şey olsun. Kaynasın. Pudra şekeri döktüm biraz üstüne arkadaşlar. Kekim hazır. Ellerime sağlık kızlarım. Akşam afiyetle yesinler inşallah. Kızları okuldan aldım geldim arkadaşlar. Yemek yapımına geçiyorum. Geçtim daha doğrusu. Yüksel spora gitti. O geç gelecek. Ee, ben de makarnayı koydum. Beraber yiyeceğiz kızlarla. Artık o Yüksel spordan geldikten sonra yer yemeğini. Makarnanın suyunu koydum. O kaynasın. Ee, dinlensin güzelce. Sosumu da hazırladım. Hazır sos kullanıyorum. Bunu da hazırladım. Şimdi şu güzelce kıymam kavrulsun. Sosunu koyacağım. Hazır olur hemen. Şu kabağı da boşaltmadım. Ee, Yüksel yesin. Ondan sonra kalanı e, küçük bir plastiğe kaldırırım. Tencerede yıkamış olurum bugün. Şurada da şeyin sosu var. Yüzünü karıştırmam lazım. Kızlar yemekten sonra yesinler. Hadi ben şu yemeklerimizi bir hazırlayayım. Yemeğimizi yiyelim ben. Acıktım bayağıdır, canım spagetti istiyordu. Güzel oldu. Kızlar da seviyor zaten.
Sizde de mi öyle arkadaşlar? Şu makarna ayarını hiç tutturamam. Hep fazla yaparım, böyle kalıyor. Böyle hiçbir zaman şöyle tam kıvamında tutturamadım. Ya az koyarım yetmez ya da e, aya, elimin ayarı olmaz, fazla koyarım, makarna olduğu gibi kalır. Bakalım bu sefer yine az koymaya çalıştım ya, inşallah e, az olmaz. Altını da on dakikaya ayarladım. Tam güzel yetiyor. Türk makarnası olunca on dakikada güzel pişiyor. E, hep öyle yapıyorum ben. Alman makarnaları daha yumurtalı olduğu için e, o biraz fazla pişiyor bence. Yani ben öyle görüyorum, öyle hissediyorum. <laughs> Öyle yani öyle bir şey aldım, tecrübe aldım. Ama Türk makarnalarında hemen on dakikada makarnalar pişmiş oluyor. Şu sosum da şey kıvam alsın. Karıştırayım. Altında kısacağım. Güzelce. Acıktım. Şöyle hemen bir makarnamızı yapalım. Üzüm çıkardım. Biraz da şöyle turşulardan çıkardım arkadaşlar. Şu mısır turşusundan, tatlı kornişon turşu. Annemin verdiği turşudan çıkardım yanına. Suyumuzu hazırladım. Şimdi yemek az şey dursun. Sos dinlensin. Ondan sonra soframızı hazırlayacağım. Yemeklerini yediler. Şimdi keklerinde saman. Bebeklenme.
Merhaba, bu benim bebeğim.
Hadi bir yemeği, hadi bir kekin tadına bakın.
Birazcık yavaş.
Nasıl?
Ben de arkadaşlar, ben de. Ben de.
Düzgün konuş.
Anne ben de. Güzel. <laughs> Anne. Bebek.
Şımarıyorsun.
Güzel. Anne.
Hadi Hafsa. Nasıl? Çok düşündün. Beğenmedin mi?
Bundan beğenmedim.
Beğenmedin mi? Hmm, bir daha yapmam o zaman.
Bundan değil. Bundan değil.
Kızım o şeker sadece pudra şekeri.
Ben istemedim.
İyi yeme o zaman.
İstemedim.
Ben de yiyeceğim. Yüksel geldi, onun da yemeğini ısıttım.
Anne bunları sevmiyorsun sen ya.
O da yemeğini yiyecek. Biz de kek yiyeceğiz. Hadi afiyet olsun. Dökmeden yiyin, tamam mı?
Aa, buralar Hafsa aldı.
Tamam, sen oraları ye o zaman. Sevmiyordum zaten.
Ha.